Dur, güzel.
Tak ayaklarını
Hop ulan. <laughs>
Kaldır ayağını da bandaj var.
Şunu da tak. Dur, dur. Şunu da buraya tak. Tamam.
Mert çok...
Sen bu tarafa geç istersen abi, ben buradan tutayım.
Dur bunu da takalım Mert. Ayağına. Oğlum dur, ısırma beni ha.
Tut buradan.
Mert buradan tut. Tut.
Ellerini bırakma oğlum. Tut iki elini tut.
Tut. İki eline tut. Ben geleyim yanına.
Eren şapkasını düzelsene.
Olur abi biraz şey yapayım.
Güneş vurmasın.
Benim sen gel annem buraya. Tamam, sen de bineceksin. Önce Mert binsin, sonra sen.
Nasıl Mert? Güzel mi annem?
Babacığım güzel mi?
<laughs> Mert ata mı biniyor? O bir at değil, o bir midilli. Eren tek başına bıraksan düşer mi?
Bir bırakayım hadi. Mert sakın elini bırakma oradan.
Tamam mı annem? Sakın sakın bırakma anneciğim.
Ama eğri kayıyor biraz. Aa.
Mert hiç korkmuyor. Mert çok güçlü. Bak bakayım annem bana. Annesi yesin onu. Sen at mı binmeye geldin? Aşkım. Küçük oğlan.
Eğri kaydı ama düşmez değil mi?
Abi sen yanına gelsen çok iyi olur ya.
Tamam. Dur. Küçük biraz daha. Heh.
Abi sen gene bir elinle tut ya.
Eğerler karışıyor. Eğerler. Yok yani. Gerisi yok.